Hoca Efendi buraya geldi. Erzurum'a geldi. İlk himmet yapmaya geldi. O tarihte iki günde. İşte Erzurum'un, Türkiye'nin, belki Doğu'nun temeli. Dikkat edin, hizmetin temeli çok mühim. bir milyon iki yüz elli bin Hoca Efendi verdi. Anladın? İlk himmet burada oldu. O ne gün, o ne ditlattı gün. Anladın? Hoca Efendi gelirdi. Ona kurban olayım. Ha? Hoca Efendi aranıyor. Gelirdi. Bizi parayla satan adam çok. Tartan adam. Evimiz yüz otuz metrekare. Hoca Efendi gelirdi bizde. Kahvaltı ederdi. Biz de yemek yerdi. Başka yok bir tarihte. Hoca Efendi geldi. yirmi adamla gelmiş, on adamla, on on beş tane de Erzurum olur dedik. Hani kısım akraba neyse ya tanışlar. Hoca Efendi'ye yemek verme Erzurum'da. <clears throat> on tane evimiz var, hiç unutmuyorum. on tane evimiz var, elli tane talebemiz var. Hoca Efendi bizde yemek yiyecek. Evet dedim ki yirmi beş adamlık yemek pişirin. Bu ne ne? yirmi beş adamlık yemek pişirin dedim. Hoca Efendi gitti şeye, Korucuğa. Babasının mezarına. Erzurum'da birdenbire duyulur. Fethullah Gülen Hoca Efendi öksüzlerde yemek yiyecek. Baktım talebe başladı bize gelmeye. yüz otuz metrekare evimiz, altta da yüz otuz metre kardeşimin. Ula bu talebe nereden duydu bunu? Meğer o anda duyulur. Ula talebeyi birinci kata yerleştirdik, çayla kandırdık. Çay içtik. Nereden ben yirmi beş adamlık yemek? Hoca Efendi gelmiş, başladı bizim evde olmaya. Ben başladım terlemeye. Ya ben kime diyeyim, üniversitede profesör gelir. Bilmem nereden müdür gelir. Bilmem nereden hizmetçinin adamı gelir. Mesela tanıyan gelir. Hoca Efendi'nin kısmı gelir. E kimi ben koyayım evden? Anlamaz ki yirmi beş adamlık yemek pişirmişim. yüz otuz metrekare ev doldu hoca. Daha masa musa yok. Diz çöktü. Tuvalet hariç, mutfak dahil bütün ambele millet doldu. İstanbullu, İzmirli'den gelmişler. Anladın, Erzurum'dan doldu, diz çökmüş oturdu, Hoca Efendi belirdik. Ben başladım terlemeye. yirmi beş adamlık yemek. Hoca Efendi geldi, bir yerde çıktı. Üst kat ufak biraz. Orada bir yemeğini verdik beş altı adamına. Arkadaşlar buna inanın. yetmiş adam yemek yedi, bir yemeği bitiremedi. yetmiş adam vallahi yemek yedi, bitiremedi yemek. İstanbullu dedi biri, şimdi yatak odaları mehremdir daha kimse giremez. Yatak odası ya yatak. İstanbullu yatağımın başında oturmuş. İzmir'de ayak koltuğunda oturmuş. Karolyam'da ha. Erzincan'da ortada oturmuş.
İstanbul'da kimi bilmem dedi, hacım dedi çift çay getir, ortadan yemek yedim dedi, pirzolayla pilav yanıram dedi. Arkadaşım yetmiş adam yemek yedi, bu yemeği bitiremedi. Ne diyeceksen hoca, o tarihte olan lezzeti dadi hayatımda ben yaşamadım. bin dokuz yüz seksen halden çıktık. Beş ama altı ay hayatımızı verdik hizmete. Üç kardeş. Karılar dediler ki ailelerimiz, ya siz delileneceksiniz, siz neydi siz? Gece gündüz, şimdi Hoca Efendi'nin bir şeyi vardır sözü, bir hizmet erbabı eğer ki en azından kendi işi kadar hizmeti düşünmezse o hakiki hizmet erbabı değildir. O tarihte Allah bize onu verdi. Sen de gece gündüz hizmet, derdimiz hizmet, başka bir şey yok. Anladın? İşte hizmete başlangıcımız bu. Ben nasıl şükredim? Emin olun şu hizmette olmasaydım ben bitmiştim. Ama kime anlatacaksın? İşte o tarihten bu yana elimizden geldiği kadar vereceğimizi Allah kabul etsin. O tarihte yirmi üç tane dairem var idi hoca. Üç kardeşidik. Erzurum'da iyi zenginidik. Dikkat edin. Elhamdülillah. Şimdi ne daire kaldı, ne bir şey kaldı. Şu ev. dokuz lira Bağkur aylığına geçinirim ben, dikkat edin. Ama, ama bu hizmeti bana verdi Allah. Şu hizmeti verdi, dünyayı versinler ben bakmam. Vallahi de bakmam bile. Servet ne ya? O sebze halinde o servetim gitti, bir şey kalmadı. Vallahi bu hizmetin kıymetinin yanında o servetin zerre kadar şey yok. Versinler o dünyayı versinler bak vallahi değişmem hizmetine. Anladın işte öyle böyle geldi. Bu hizmeti Allah getirdi. Bu zamana kadar getirdi. Şimdi onun için herkese diyorum. Bütün hizmet erbabına diyorum. Bütün dünyaya, dünyaya bağırıyorum. Hizmetin kıymetini bilin. Senin hizmetin elli senede bütün dünya seni takdir etmeye başladı. Bütün dünyayı fethettin. Bütün dünyayı fethettin sen ama kimsenin haberi yok arkadaş. Allah bize şuur vere. Allah işi rast getire. Elhamdülillah. Ne diyeceksen ben bu hayatı servetim cebinde para hesapsız. Hesap yok. Üç kardeş ve on araba mal satırık böyle. Çocuk oyuncağı der. Ne böyle bir hayat yaşırdım, ne böyle bir şey görürdüm. Ne böyle bir tatlı yemek yerdim, ne böyle bir tatlı hayat geçirdim. Yok arkadaşım yok. Ama bunu kime anlatacaksın? Anlatamadık.
Biz, kabahat bizde, eğer bugün bir yanlışlık varsa kabahat bizde, millette, hizmette değil. Anladın mı? Allah Hoca Efendimiz'e hayırlı ömür vere. Allah vücuduna sıhhat vere. Ona her gün dua edirik. Biz dua edecek adam değiliz ama ne yapayım? Dua et. Başka çaremiz yok. Anladım. Bu hizmet bu. Tavsiyem arkadaşım. Herkes, herkes hizmete sahip çıksın. Hizmet Allah'ın. Çıksan da bu iş yürüyecek, çıkmasan da yürüyecek.